Efe, kendine gel. Ben biraz geç kalırım demiştim. Unuttu herhalde söylediğimi. Ondan bu kadar şaşkınsın değil mi canım?
Evlat, e kızcağız biraz geç kalmış işte. Ne var bunda şaşıracak? İnsanlık hali, olur böyle şeyler. Neyse, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yok, ondan değil ya. O kadar güzel olmuş ki. Peri kızı gibi. Yani benim karım diye demiyorum. Çuval giyse yakışır kendisine o bakımdan.
Ee, herkes tamamsa gidebiliriz o zaman.
Ne yani, bu kadar mıydı?
Öyle değil evlat. Denize açılıyoruz.
Ta, tabii canım, ben siz espri yapıyorsunuz. <laughs>
Ee, siz önden geçin, keyfinize bakın. Ben birazdan geliyorum.
Tabii tabii, biz önden buyuralım ve keyfimize bakalım. Değil mi karıcığım?
İyi canım, hadi.
Buyurun, geçin.
Kızım sen ne yapıyorsun ya? Ha? Yani mandrakenin şapkasından çıkan tavşan mısın nesin ya?
Kuzuyduk şimdi tavşana mı terfi ettik? Ya ben buraya senin hayatını kurtarmaya geliyorum be.
Ne kurtarması ya?
Bağırma, sırıt sırıt. Yani saçımı okşa, kolunu omzuma at, bir şeyler yap, anlayacaklar şimdi.
Kızım biz bunlara Sued'inden nasıl hazırlandık? Senin haberin var mı?
Anlamadım, ne hazırlığı?
Ya ne hazırlığı olacak? Birbirimiz hakkındaki her şeyi öğrendik. Bir bir ezberledik yani, ne var ne yok.
Ezberledin de ne oldu? Ekti seni.
Ya ektisini biçtisini boş ver şimdi. Ya adam bir soru soracak, apışıp kalacağız. Sonra da çıkacak foyamız ortaya.
Of Efe, biz ne zamandır birlikteyiz, anlıyoruz, tanıyoruz birbirimizi.
Ta tanıyoruz da.
Aa pardon, ben unutmuşum yani tabii. Seni kimse anlamıyordu, kimse tanımıyordu. Hele ben hiç tanımıyordum. Zaten özür de dilemedim benden. Alp Bey.
Şişt, dur, ne yapıyorsun? <laughs> Özür dilerim.
Aa, niye durup dururken özür diliyorsun?
Çünkü bu hayatta beni senden daha iyi tanıyan yok. Tamam mı?
Emin misin?
Eminim, son kararım o derece yani.
İyi tamam.
Oldu mu?
Oldu.
İyi.
Nasıl yani? Siz ikiniz çocukluk arkadaşı mısınız?
Evet Alp Bey. Biz Efe ile birlikte büyüdük.
O zamandan beri hiç ayrılmadınız herhalde.
İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Epey çocukken de böyle tez canlı mıydı?
Durduğu yerde durmazdı. Kendini sürekli sokaklara atardı. Derken madem sokaktayım bari bir işe yarasın dedi.
Bir şeyler satmaya başladı.
O yaşta mı?
Tabii tabii yani daha ilkokula gidiyordu. Böyle kullanmadığı kitapları, defterleri satardı. Plajda gazoz sattı, pazarda su sattı.
Ticaret de oradan geliyor demek.
Evet, herhalde oradan.
E tabii ama yani sırf para kazanmak için yapmıyordu. Arada bir kızlara da bakıyordu. Değil mi Efe'cim?
Aa, güzelim nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Ne yani? Şimdi yalan mı? Zaten okulu nasıl bitirdi anlamadım. Yani biraz takılarak da olsa geçti sınıfları.
Yaramazlık da vardı yani.
Hem de nasıl? Daha siz göz açıp kapayıncaya kadar başını belaya sokardı.
Yok canım, o kadar da değil yani, abartıyor.
Vallahi o kadar inanın. Yani bir gelirdi böyle kaşı göz yara bere içinde. Bir de inatçı. Yok pansuman istemem, yok tentürdiyot istemem. Bildiğiniz keçi yani. Okusun diye çok uğraştım ama dinletemedim. Yani dershaneye kaydını yaptırmak için çok uğraştım ama olmadı. Okumayacağım dedi, çıktı işin içinden.
Okul her şey değil biliyorum çocuklar ama bazen bir diploma çok kapıyı açabiliyor. Maalesef hayatın gerçeği bu.
Öyle tabii. Ben de bu yüzden okumaya devam ediyorum.
Öyle mi? Bundan hiç bahsetmedi. Ne okuyorsun?
Tıp.
Aha.
Evlat? E biraz karını örnek alsana. Bak hem evle ilgileniyor, hem işle, hem seninle ilgileniyor, hem de tıp okuyor.
Ya.
Ama Efe yaşayarak öğrenmeyi seviyor. Yani hayatın içinde olmayı seviyor. Önce bakıyor, tartıyor, düşünüyor. Eğer inanırsa giriyor işin içine.
Hatalar da yapıyordur muhakkak.
Yapıyor tabii canım, yapmaz mı? Ama aynı hatayı iki kez yaptığını asla görmedim Alp Bey. Mesela Efe çok cesur birisidir. Ben öyle değilim. Yani sevdikleri için gözünü kırpmadan belaya atar kendisini. Ee, eşim harika bir insandır. Gerçekten.
Vay be. Sen neymişsin delikanlı?
Vallahi hakikaten Alp Bey yani. Ben neymişim de haberim yokmuş. <laughs> Aslıcığım uzatmayalım istersen. Ne gerek var şimdi değil mi? He?
Neyse ben uzatmayayım. Biz restorana gittik. Ee, tabii rezervasyonumuz olmadığı için bizi içeri almadılar. Giremedik. İşte anca böyle salaş bir balıkçıda yer bulduk. Oturduk balık ekmek yedik. Derken kemanlar çalmaya başladı.
Balıkçıda mı?
Aynen öyle. Ya ben de çok şaşırdım ama hiç ihtimal vermiyorum böyle bir şey olabileceğine. Derken böyle balonlar gökyüzüne uçmaya başladı. Tam o sırada Efe bir şey söyleyeceğim çok önemli diyor. Ben de saf saf dur bir dakika falan deyip gökyüzüne baktım. O sırada havai fişekler de patladı. <laughs> Sonra en sonunda benimle evlenir misin deyince anladım tabii. Meğer hepsini o ayarlamış.
Ay çok romantik bir çocuksun sen Efe.
Ya çünkü Aslı benim için o kadar önemli bir insan ki unutamadığı bir anı olsun istedim.
Her şey için çok teşekkürler.
Gerçekten şahane bir geceydi.
Biz teşekkür ederiz.
Sayenizde biz de çok güzel bir gece geçirdik. İnşallah en kısa zamanda tekrar ederiz.
İnşallah.
Ee, o zaman görüşmek üzere. İyi geceler. <laughs>
Görüşmek üzere Aslı'cığım.
İyi geceler.
Geceler.
Gel canım.
Sence tamam mı? Hala bizi görüyorlar mıdır?
Dur bakayım. Yok yok gitmişler.
Oh!
Oh. Vallahi bir an çok korktum kuzu yakalanacağız diye ya.
Hiçbir sorun da çıkmadı. Bence harikaydık.
Tabii canım şahaneydik.
Sen şimdi söyle bakalım. Ben seni anlıyor muymuşum yoksa anlamıyor muymuşum?
Vallahi kuzu ne diyeyim yani sen sen beni benden daha iyi tanıyormuşsun ya. <laughs>
Efe, bırak istersen.
Heh. Olur mu kuzucuğum, bu saatten sonra bırakılır mı? Ne kadar güzel hallettik her şeyi ya.
Onu değil canım. Elimi bırak, elimi.
Aha. Pardon ya. Ee, sen eve gideceksin herhalde. Hadi gel ben seni bırakayım.
Yok, ben hemen şuradan bir taksiye biner giderim.
Ya ben bırakırım dedim. Allah Allah, bir kere de itiraz etme ya.
Aman iyi, tamam bırak.
Ee, buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim efendim.
Ben tam her şey bitti zannediyorum. Yandık, mahvolduk, kül olduk derken tık bir arkamı döndüm. Aa, Aslı karşımda duruyor. Saçlar böyle.
Vallahi süper olmuş. Bir de o kadar atıp tutuyordun kızın arkasından. Bak yine paçanı Aslı kurtarmış.
Öyle de zaten bunların hepsi Mine'nin yüzünden geldi başımıza. Ben nasıl düşünemedim böyle bir şey yapacağını ya?
Ya kızma Mine'ye. Gelecekti aslında ama Osman amcayla kapışınca.
E tamam biliyorum kızım da yani burada benim istikbalim söz konusu ya. İnsan pireye kızıp yorgan yakar mı? Yorgan da ben oluyordum neredeyse.
Ya doğru söylüyorsun da Mine'yi biliyorsun işte. Bazen kopup gidiveriyor. Yani hiçbir şey düşünmüyor. Osman amcayla takışınca dün gece eve de gelmedi.
Ne? Kızım bu şimdi mi söylenir? Nerede kalmış? Ne yapmış? Ne etmiş?
E kavga etmişler diyorum ya. Vurmuş kapıyı çıkmış. Babasında kalmış.
Hadi ya.